Merhabalar, Dalalım'ın beşinci sezonuyla beraberiz. beş senede bin beş yüz aboneyle en yavaş büyüyen kanal olarak sezonu açıyorum. Ya bu serzeniş değil tabii. Ben ilk bu işlere başladığımda hani seksen yüz abonemiz falan olursa biz bize bir şeyler konuşuruz diyordum. Ki zaten senede biliyorsunuz dört tane beş tane video çekiyorum. Bunların her birine bir sezon diyorum. Ha, yarın öbür gün değişir mi? Ne olur bilmiyorum, hep beraber göreceğiz. Böyle de bir özet geçmiş olayım beşinci yılın anısına. Ee, takip eden herkese teşekkürler. Şimdi bugünün konusu Türkiye'deki en iyi beş dalış noktası. Bu tabii benim için en iyi. Ee, sizin için en iyisi olmayabilir. Hayır canım, e, benimki şurası, Didim'de benim yazdığım orada bir reef var, aman tanrım çok güzel falan diyebilirsiniz tabii ki, ama bu benim için yine de yüzde yetmiş yüzde seksen dalgıçların e, böyle düşündüğünü düşünüyorum ben de. Yeni başlayan, bu işi yapmaya hevesli arkadaşlara da hani nerelere gidilir dalış kursundan sonra, bir dalgıç olduktan sonra neresini görmesini tavsiye ederim e, Türkiye içinde. Bunları konuşuyor oluruz. Daha sonra da dünya ile ilgili bir video yaparım. Yani dünyadaki ilk beş on neyse onları da konuşuruz. Şimdi bugünün konusu benim bizzat gidip defalarca daldığım e, ve çok keyif aldığım ilk beşim. Beşinci sırayla başlayayım. Bir favorim olsun. Sebepleriyle birlikte söyleyeceğim size. E, beşinci e, noktam Ayvalık. E, Ayvalık'ta birçok yerde, direkt nokta adı vermeyeyim ama e, birçok yerde kırmızı mercan görebilirsiniz. Bu çok e, nadir bir tür kırmızı mercanlar. E, ne yapacağım canım ben mercan <laughs> görüp de falan demeyin ama. Hani bir Google'a yazın kırmızı mercan Ayvalık şeklinde. E, gerçekten güzel. Özellikle sualtı fotoğrafçılarına ya da sualtı fotoğrafçısı olmak isteyen arkadaşlara da bir tüyo olsun. İyi ışıkla güzel duruyor. Şimdi o iyi ışık kısmına geleyim. Kırmızı mercanlar maalesef eskiden, eskiden dediğim yani iki binlerin başında daha sığlarda varken artık günümüzde maalesef otuzlu metrelerde gözükmeye başlıyor. Hayır ben on beşte gördüm diyenler mutlaka olacaktır. Sizi seviyorum ama benim bahsettiğim genelinden, geneli. Yani Ayvalık'a gittiğinizde özellikle dalış teknesine, dalış amirine, kaptana, kimse yetkili, ona kırmızı mercan görmek istediğinizi söylerseniz yönlendirecektir. Çünkü her noktada kırmızı mercanlar takdir edersiniz ki mevcut değil ama kırmızı mercanlarıyla ünlü noktalar var. Şimdi buranın e, dezavantajı şu, e, her seviyeden dalgıç e, göremeyebiliyor. Dediğim gibi otuz metre ve sonrasında genelde e, bu mercanlar var. Suyu biraz soğuk biliyorsunuz o tarafların, kuzey olduğu için.
Böyle ben on sekiz metreye dalabiliyorum, open water diver'ım, işte gideyim e, dalayım, göremeyebilirsiniz. O yüzden bunu beş numaraya aldım diyebilirim. Harika dalış noktaları var. Kırmızı mercanlar muazzam canlılar. Gidin görün diyorum. Ve dördüncü noktaya geçiyorum. Dördüncü favori noktam bir e, İzmirli olarak Çeşme. Çeşme'de e, birçok dalış noktası var. Yanlış hatırlamıyorsam on iki ya da on üçüne sürekli gidiliyor. Daha da fazlası var ama bu sürekli bu on iki on üçü ziyaret ediliyor. Buradaki benim favori dalış noktam, herkese tavsiye edebileceğim Yatak Odası isimli dalış noktası. E, bu yarı mağara, yani birkaç e, açıklığı var. Bir adanın ortasından yüzeye bile çıkabiliyorsunuz dalışın ortasında. Yani on dört on beş metrelerde dalış noktası, her seviyeden dalgıç girebilir. Bembeyaz kumlarla örtülü. Yani dibi bembeyaz kumlar var bu yarı mağaranın e, zemininde. Bu yüzden adı yatak odası zaten. Üstü de bir cibinlik gibi e, taşlarla e, çevrili. İçeride sizi bekleyen bir sürpriz var. Bunu söylemeyeceğim. İçeri görünün. Korkunç bir şey değil, öyle korku tüneli gibi. Yani güzel bir şey göreceksiniz. Hala durduğuna inanıyorum. Ee, ve mağaranın içine girdiğinizde kafanızı yüzeye çıkarabiliyorsunuz. Yani böyle gökyüzünü görüyorsunuz. Muazzam bir tecrübe. Sonra tekrar kafanızı suyun altına sokup mağaranın diğer tarafından çıkıyorsunuz. Dediğim gibi her seviyeden dalgıç e, gidebilir. Kesinlikle görülmesi gereken, size çok tecrübe katacağına inandığım dalış noktalarından bir tanesi Türkiye'de. üç numara Kaş Kanyon. Kanyon bayağı Amerika'daki Grand Canyon, büyük kanyon var ya, onu alın suyun altına koyun ee, ve dalın. Bunu hayal edin. Ee, her seviyeden dalgıç girebilmesine rağmen e, daha derin noktalarına inebilmek adına, yani parkuru devam edebilmek, sonlandırabilmek adına ve sonunda da harika bir batık görmek adına Advanced ve üstü, yani iki yıldız ve üstü dalgıçların e, girmesini tavsiye ediyorum demeyeyim. Onlar girerse daha fazla şeyler görecekler ama tecrübesiz dalgıç, nispeten tecrübesiz dalgıçlar da onlu metrelerde gayet güzel bir manzaraya tanıklık edeceklerdir. Kanyon e, gerçekten görülmesi gereken, belki Ege ve Marmara'da oturan bizler için biraz ulaşım uzak ama yapmayın. Buradan kalkıp e, dalış için uçaklara binip e, sağa sola gidenler, oradan Amerika'dan buraya gelen işte Ege'de dalan insanlar var. O yüzden bu bahaneyi de ortadan kaldıralım. Hazır biz bizeyiz. Kaş Kanyon kesinlikle görülmesi gerekenler e, arasında diyorum. E, iki numaraya geçeyim. E, iki numara Yine İzmir'de, Karaburun'da e, dalış noktasının adı İrem Mete. Eski fok olarak da anılıyor eskiler neticesinde. İrem Mete on beş yılı var. Tatsız bir şeyden bahsedeceğim. Bir trafik kazasında e, kaybettiğimiz gencecik iki arkadaşımızdı. Dalışla ilgilenen. E, onları kaybettikten sonra bu dalış noktasında onun, onların ismi verildi. Bu şekilde onları hala anıyoruz. Dalış noktasına her dalındığında da e, tabii insan onları hatırlıyor. Özellikle tanıyan biri olarak. Ama bu şekilde onları yaşatmaya devam ediyoruz. İrem Mete dalış noktası her seviyeden dalgıç girebilir. Bir duvar burası. Ee, birden fazla parkuru var. Ee, yani İrem Mete'ye her dalışınızda farklı bir yer keşfetmeniz mümkün. on dört on beş metresi var, yirmi metresi var, otuz metresi var, kırk metresi var. Yani siz duvarda ne kadar alçalırsanız o kadar farklı şeyler e, görebiliyorsunuz. Orfozlar eşlik ediyor, mürenler eşlik ediyor ve kimi noktalarda birden derinleştiği için size o uzay, o nasıl söyleyeyim, skydiving hissini inanılmaz bir şekilde e, yaşatıyor. Hiç yoksa iki yüz üç yüz kere dalmışımdır. Ee, yine giderim, üç yüz ise üç yüz birinci kez oraya dalarım. Ee, dalış yapması çok keyifli. Ee, size çok şey katacak bir yer dalış tecrübesi açısından. Ee, daldığınız grubun biraz tecrübeli dalgıçlardan oluşmasını tavsiye ederim. En azından yüzerliğini korumayı e, bilen bir grupla dalarsanız tadından yenmez diyebilirim. Ee, Karaburun İrem Mete dalış noktası için. Geldik zirveye. Şimdi bu zirve işi biraz karışık. Ee, biraz farklı bir yere gideceğiz. Tuzlu su dalışından çıkacağız. Tatlı su dalışına geçeceğiz. Türkiye'de tatlı su dalışı yapılıyor. Bilmeyen var mıdır bilmiyorum. Belki dalışa yeni başlayacak olan arkadaşlar bilmiyordur. Ee, Türkiye'nin göbeğinde, Eskişehir'de, Eskişehir'in biraz dışında, il sınırlarında Sakaryabaşı denen bir yer var. Bu Sakarya Nehri'nin e, doğduğu e, yer. E, tatlı su e, dalışı yapıyorsunuz. Bayağı içilebilir bu su. Yani susadığınız regülatörü çıkarıp içebilirsiniz. E, dalıştan sonra ekipmanı yıkama falan derdi yok. Bunları bırakın. Su akvaryum gibi, cam gibi derler ya. Muazzam bir e, yeşil ve tonları var. E, birkaç dalış noktasından oluşuyor. Böyle göletler oluşmuş. E, göletler dediğime bakmayın. üç metre derinlikte Belki on beş metre çapında küçücük bir gölet içerisinde endemik karidesler mi dersiniz, yengeçler mi dersiniz, bir sualtı fotoğrafçısı saatlerini harcayabilir. O kadar küçük bir e, gölün içinde diyeyim size. E, her biri birbirinden güzel. Sağa sola birkaç fotoğraf ekleyeceğim, oradan görebilirsiniz. E, orada yaptığım dalıştan kareler. E, çok keyifli. E, hani burada Türkiye'de bir tatlı su dalışından bu kadar keyif alacağımı düşünmüyordum ben açıkçası ilk gittiğimde. E, kesinlikle görün, bunu yaşayın ama unutmayın, e, tatlı su tuzlu kadar, tuzlu, tuzlu su kadar sizi e, kaldırmıyor. O yüzden ağırlıklarınızda e, doğru değişiklikleri e, yapmayı atlamayın, unutmayın e, diyebilirim. Benim ilk beşim bu. Sizin ya mutlaka ekleyeceğiniz var. Bu ilk yirmi beş olsa gene bitmez. E, dalış konusunda gerçekten cennette yaşıyoruz. Sizin de varsa, şurası da çok güzel arkadaşlar, lütfen e, onu da listeye ekleyelim dediğiniz dalış noktaları varsa e, bunu lütfen söyleyin. Benim yaptığım şekilde e, ili ve noktayı söyleyerek ya da ilçeyi neyse bu şekilde bir rehber oluşturabiliriz. Buradan dalgıçlar bakar. Benim tavsiyelerim, daha değerlisi sizlerin yorumlarıyla onlarca dalış noktamız olur e, diyorum. Burada bitiriyorum. Kendinize dikkat edin. E, kanalın diğer videolarına da göz atın lütfen. Sağlıklı, güvenli, keyifli dalışlarınız olsun. Hoşça kalın.